Herkese merhaba.
Günlük astrolojik etkilerle ilgili sizinle videolar paylaşıyorum. Bu videolar bazen size temas ediyor, kimi zaman da etmiyor olabilir. Bunun bir sebebi var. O gün sizin haritanızdaki gezegenlerin konumu gökyüzündeki transitlerle uyuşmuyorsa bu size çok fazla temas etmeyebilir. Bunu şöyle bir örnekle anlatmak istiyorum. Bir fırına gittiniz ve o sırada simit çıktığı anda o simidin kokusundan, tadından siz çok fazla etkilenebilirsiniz. Ama dışarıdaki 50 metre ilerideki insan orada bir simit çıkmıştır ama ondan sizin etkilendiğiniz kadar etkilenmemiştir. Çünkü siz o simit fırının içindesinizdir. O yüzden sizi çok daha fazla etkilemiştir. Bunun gibi düşünebilirsiniz bu etkileri. Yani sizin haritanızdaki gezegenler bu transit gezegenlerin etkisini alıyorsa siz daha fazla etkilenirsiniz. Size daha fazla temas eder ve hissedersiniz bu etkiyi. Bazen de hiç hissetmeyebilirsiniz. Altında ufacık bir trik var. Görüşmek üzere, sevgiler.